Değerli arkadaşlarım, adım Erol Güç. bin dokuz yüz seksen dört yılında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Akademik Batı İlleri Eğitim Kurumu'nu kuran otuz altı yıl içerisinde pek çok yüzlerce öğrenciyi yetiştiren, bunların içerisinde dokuz Eylül Ege Üniversitesi, efendim Celal Bayar Üniversitesi'nin rektörleri, dekanları, profesörleri, öğrencileri olan bir öğrenci kitlesini yetiştiren hocanız olarak şimdi size bu geçmiş uzun yılların tecrübesine dayanarak İngilizcenin neden doğru dürüst değerlendirilemediğini, öğrenilemediğini açıklayan bir tabloyu sunuyorum. Bu tablo, bakınız, İngilizcenin şah damarı anlamını taşıyan bir tablodur. İngilizce deyince bir, iki, üç, dört, beş tane kolon dediğimiz bir toplamdan ibarettir. Birinci kolonda bakınız linguistics diyor, yani dil bilgisi. Hepimizin gayet güzel bir eğitiminden geçtiğimiz bir dil bilgisi yapısı var. Özetleyeceğim ama biraz sonra. Takım fiiller dediğimiz bir olay var ki İngilizce'de hakikaten çok zor bir konu ve beş bin adet var ama bunların önemlilerinin öğrenilmesi lazım. Efendim ikinci kolonda bunlara ait. Üçüncü kolonda ise deyimler, idioms var. Efendim burada da beş bin tane deyim var ama en önemlilerinin öğrenilmesi lazım. Dördüncü kolonda deyişler var. üç yüz beş yüz arası ama önemlilerinin öğrenilmesi lazım. Bu dört kolon makro açıdan, yani büyük açıdan bakıldığımız zaman ön planda olanlar ama bir de geri planda olup hepsinden önemli olan bir konu var. Leksikoloji, beşinci kolon. O da bir kelimenin bütün anlamda incelenmesinin gerektirdiği, gerektiği bir kolon. Bir kelimenin sadece emin anlamı değil, bütün anlamda incelendiği bir daldır. İşte bunların toplamı İngilizceyi oluşturuyor. Eğer siz benim İngilizcem A seviyesi, B seviyesi, C, bunların hepsi klasik laflar. Aslında sizin seviyenizin ne olduğu her bir kolondaki çapınıza bağlı bir olaydır. Bu nedenle bunların alınması, sistematik olarak alınması sizi bir güzel düzeye eriştirir. Gerçek seviyenizi ortaya koyar. Evet, şimdi bunları hepsini içeren güzel bir örnek içerisinde önemiyle birlikte sizlerin takdirinize bırakıyorum. By the way, by tarafından demek malum. Ve yol, yol tarafından ama değil. Bu bir deyiştir. Yapısında fiil yok ama tam anlam veren bir kelime dizisi. İşte biz buna deyiş diyoruz. Az evvelki dört kolondan, dördüncü kolonda o bilgilere ait bir şey. Aklıma gelmişken, tam yeri gelmişken, say ya aklıma gelmişken, by the way, aklıma gelmişken, what's your name? Adınız ne? Evet, bu cümleyi kurarken demek ki bir deyişe ihtiyacımız var. Ha, bunun gibi daha birçok deyişler de var. Bir tane değil bu. Evet, ama bunlar o bölüm içerisinde alınması gerekenlerdir. Deyim diyoruz. Bakınız.
Come to think of it. Now. Come to think of it now. Şimdi aklıma geldi. Bakın bu da bir deyim. Fiil var. Fiil var. Edat var. Efendim bir zamir var ve de bir zaman zarfı var. Demek ki bir grup değil, farklı farklı anlamlar oluşturan kelimeler ama yapısında fiil bulunduran. Evet, deyimler grubuna da bir örnek verdik. Gelelim de, efendim, takım fiillere ki İngilizce'de en çok rastladığımız hataların başında geliyor ya, ya da eksiklerin. Örnek vereyim. To come up with. Evet, çeşitli anlamları var. Mesela diyoruz ki, bak bu bizim için önemli bir sorundur. Bunu acilen çözmemiz gerek. Buna acilen bir çözüm bulmamız gerekir. Orada bulmak bir çareye, çözüme vesaire to come up with'ten verilir. Let's come up with an urgent solution to the problem. Probleme acil bir çözüm getirelim. Come up with ve benzerleri. Ve dördüncü kolon, efendime söyleyeyim. Aslında birinci kolondu. Ben dört kolondan bir tanesi. Gramer diyoruz. Peki gramere de İngilizceye ne kadar hakimiz? Şu cümleyi kurmak istiyoruz. E, dersin bitme zamanı, derse bir ara verme zamanı geldi mi? Bir mola verme zamanı geldi mi hocam? Cevap. Hocam geldi de geçiyor bile. Nasıl cevaplandıracağız bunu? Bakınız. It is time. Devreye girdik. Peki geldi de geçiyor diyebilmek için it is high time. Buradaki high yüksek demek değil. Geldi de geçiyor bileği veren yapıdır, yapı taşıdır. E peki ara vermenin zamanı geldi de geçiyor. Bakınız. Şurada bir e, cümle kuruyorum. We broke up. To break up, ara vermek, mola vermek demek. We broke up ne demek? Biz ara verdik. Normalde gramer olarak herhangi bir öğrenci bunu gördüğü zaman biz ara verdik. Ama bunu e, e, karıştırıyoruz. E, bir saniye lütfen. Şöyle vereyim. Tam bildiğiniz bir anlamına vereyim. Took a break. Bildiğiniz bir deyimle verelim. I'm sorry.
We took a break. Mola verdik anlamına geliyor tam anlamıyla. Take a break, mola vermek demek. We took a break, biz ara verdik. Halbuki geçmiş zaman gibi gözüküyor. Oysa ki it is time kullanıldığı zaman ara mola verme zamanımız geldi de geçiyor bile. O zaman bu bir gramer yapısı. Ha, burada it is time'la, it is high time'la girilecek. Past tense bir yapı, geçmişe dönük bir yapı ama geleceğe dönük anlam veriyor. Bu bir linguistik program, programdır. Şimdi geliyoruz beşinci bölümü. Yani bir kelimenin bütün anlamlarıyla incelendiği bilim dalı. Hepimizin çok iyi bildiği bir fiili tanıyalım. To contain. This glass. Bu bardak contains. Fiil. İçinde bulundurmak demek. İhtiva etmek demek. Efendim? Some acid in it. İçinde bir miktar asit bulunduruyor, ihtiva ediyor. Ve hemen hemen tüm İngilizce öğretmen, İngilizce öğrencileri ülkemizde ve dış ülkelerde, İngiltere ve Amerika'nın dışında hepsi de bu anlam içerisinde öğretirler ve öğrenirler. Peki şu anlam için ne dersiniz? The local forces began to contain the protests. Yerel güçler began, başladılar. Ne yapmaya? E, bu anlamda içinde bulundurmaya. Hayır. Şu an C N N'i, efendim B B C'yi veya ana dili İngilizce olan programları yayınlayan programları izlediğiniz zaman bunun şu anlama geldiğini göreceksiniz. Kendinden sonra geleni kasteden şekliyle in şekliyle kontrolünü ele geçirmek demek.
Yerel güçler protestoların kontrolünü ele geçirme, kontrolünü ele geçirmeye başladılar. Bugün B B C, C N N izlemeye başladığın zaman Allah ben bu manayla çeviriyorum, ben İngilizce öğrenemedim. Hayır, siz İngilizce öğrenmeniz değil. Belki de bu beş kardeşten dördünde gayet güzelsiniz ama bir kelimenin tüm alanı incelendiği bir dal olan leksikolojide eksiksiniz. O halde bunların karışımını programatik olarak aldığınız zaman İngilizce'de bütünleşirsiniz. A bir kuru, B bir kuru, C bir kuru vesaire. Bunların hiçbir tanesi e, İngilizce şu gördüğümüz reel, gerçek kavram karşısında fazla bir şey fark etmez. O sadece bir kişileri, bir takım kişilerde farklılaştıran bir takım efendim, değerlerdir. İtirazımız yok ama İngilizce bu değildir. İngilizce bunların bir arada oluşu, bunlardan hangisinde eksikseniz kendi moralinizi bozmadan ha ben şu noktada eksikim diyebilmeniz içindir. Bu tablolar bunun için verilmiştir. otuz altı yıllık meslek hayatımda, daha doğrusu ondan da geride kırk beş yıllık meslek hayatımda Akademik Batı Eğitim Kurumu'nda öğrencimizi bu şekilde yetiştirdik. Binlerce öğrenci şu anda yurt genelinde doktor, doçent, profesör veya özel sektör, resmi sektörde görev yapıyorlar. Bu sistemde yetiştikleri için benim eksiğim varsa şuradadır diyebiliyorlar. Ama bu sistemde çalıştıkları için mezuniyetlerinden sonra da kendilerini yine geliştirdiler. Bizimle temaslarını hala sürdürüyorlar ama hangi aşamada? En üst noktalarda. Teşekkür ediyorum hepinize izlediğiniz için. Umarım siz de kendinizi bu noktalardan hangisinde veya bir kombinasyon içinde neresindesiniz? Şimdi kendi seviyenizi bir sınava girmeden tespit edecek durumdasınız. Saygılarımı sundum.